Denizden geçimini sağlayan bir grup balıkçı kadın, rutin bir av sırasında denizin dibinde çok sayıda sandık fark eder. Taşıma sırasında kırılan sandıkların içinden altın külçeleri ortaya çıkmıştır. Büyük bir fırsat yakaladıklarını düşünen ekip, altınları toplamak için tekrar dalış yapar. Kaptan, diğer sandıkları da açtığında hepsinin altın dolu olduğunu görür. Ancak tam o sırada sahil güvenlik gemileri ufukta belirir. Panikleyen kaptan, herkese altınları tekrar denize atma emri verir ve kaçmaya çalışır. Fakat geminin demiri su altındaki kayalıklara takılır. Kaptanın torunu halatı çözmek için kıça koşar. Ancak halat kopar ve çocuğu sertçe savurarak bayıltır. Denize düşen torununu kurtarmak için kaptan da suya atlar. O sırada sahil güvenlik gemisi çoktan yanlarına ulaşmıştır. Tüm mürettebat güvertede çömelir. Sahil güvenlik komutanı silahını kaldırarak onları tehdit eder. Kaptan başka çaresi kalmadığı için mürettebatı teker teker denize inip altınları çıkarmaya zorlar. Ancak asıl tehlike henüz başlamamıştır. Sahil güvenlik komutanı emir vermek için döndüğünde bu kişilerin aslında silahlı korsanlar olduğu anlaşılır. Korsanlar denize atlayarak hem altınları almak hem de mürettebatı ortadan kaldırmak ister. Kadınlardan biri tehlikeyi fark edip yüzeye çıkmaya çalışır. Ancak bir korsan bacağını yakalayıp onu tekrar suyun altına çeker. Kaptan yetişir, elini bir deniz kabuğuyla keser ama korsanın bıçağını almayı başarır. Korsanın dalış ekipmanını keser ve bacaklarını iple bağlar. Başka bir mürettebat üyesi korsanı kayalık bölgeye doğru çeker. Kendisi kurtulurken korsan kayalara sıkışır. Kaptan arkadan yaklaşır, ekipmanını tamamen keser ve yukarı doğru çıkmaya başlar. Yüzeye çıkarken ekip arkadaşıyla sırayla nefes alarak birbirlerine destek olurlar. Bu sırada diğer ekip üyesi korsanı deniz yosunlarının olduğu alana çeker. Korsan burada tamamen dolanır. Diğer mürettebat da yardıma gelir. Korsanı kayalara vurarak etkisiz hale getirirler ve yüzeye çıkarlar. Kaos büyür. Korsan lideri ateş açar. Ancak komutanın kızı babasının yaptıklarına daha fazla dayanamaz ve onu iterek denize düşürür. Yüzme bilmeyen kız bayılır. Mürettebat onu kurtarıp tekrar güverteye çıkarır. Yeni bir plan yapılır. Fakat korsan lideri gizlice gemiye çıkmıştır ve herkese denize atlamalarını emreder. Başka çare kalmaz, herkes tekrar suya atlar. Korsan lider sandığı açar ve bu kez elmasları kendine saklamaya karar verir. Mürettebat, su altında demiri kayalar arasına sıkıştırır ve hızla yüzeye çıkar. Korsan lider demiri çekmeye geldiğinde mürettebat silahlarla arkasında belirir. Halat kopar, korsan dengesini kaybedip denize düşer. Kız hayata döndürülür. Kaptan motoru çalıştırır. Sandık açılır. Herkes zengin olur.